Merhabalar, dördüncü sınıflar için çevre ölçme konusuna geçtik. Bu konuyla ilgili sorularımız var. Hemen başlayalım. Yanda bir kenar uzunluğu verilen karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bu sorularda çevre ölçme ve uzunluk ölçme sorularında ilk bakmamız gereken yer her zaman şurada sonunda bizden ne istiyor? Oraya bakıyoruz. Santimetre mi? Evet, santimetre olarak istiyor. Benim bir şey çevirmeme gerek yok. Çünkü o da bana santimetre olarak vermiş. O halde ikinci yapmam gereken şey, bu bir kare ise hemen diyorum ki karenin bütün kenarları eşit olduğu için buralarda on beştir. Sonra üçüncü yapmam gereken şey, benden çevresini istiyorsa çevresinde olan bütün harfleri, şey, sayıları toplamam gerekiyor. Burada toplamda ister tek tek dört tane on beşi toplayın, isterseniz dört tane, yani dört kere on beş olduğu için on beş ile dördü çarpın. dört kere beş yirmi, elde var iki, dört kere bir dört, iki daha altı yaptı. Demek ki buradaki karemizin çevre uzunluğu altmış santimetre. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda yanda bir kenar uzunluğu verilen karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Yine bakıyorum sırayla arkadaşlar. Santimetre dediği için, santimetre olduğu için bir çeviri yapmama gerek yok. Eğer olmasaydı, farklı bir birim isteseydi birbirine dönüştürecektim. Burada gerek yok. İkinci yapmam gereken şey, dediğim gibi burası yirmi iki ise her biri yirmi ikidir bu kenarların. Şimdi çevreyi ölçeceğiz. Bütün uzunlukları dediğimiz gibi hesaplayacağız. Birleştireceğiz, yani toplayacağız. Burada toplamda dört tane yirmi iki olduğu için dört kere yirmi iki diyoruz. dört kere iki sekiz, dört kere iki sekizden çevresi seksen sekiz santimetreymiş. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Çevresi yüz dört metre olan kare şeklindeki bir binanın. Bu kez bizde bir kare gözük görünmüyor. Hemen biz ne yapıyoruz? Buraya bir kare çiziyoruz. Ee, bana bir şey söylendiyse bu arada hemen ben onu yerine getiriyorum ve okumaya devam ediyorum. Şimdi çevresi yüz dört dedi. Onun da bir notunu çıkaralım. Ç, çevreyi Ç ile gösteriyoruz. yüz dört metre. Bir binanın bir kenar uzunluğu kaç metredir? Şimdi arkadaşlar bu kez bana çevresi verildi. Bu tarz sorularda hemen çevresi verilen bir karenin bir kenar uzunluğunu bulacağız biz. Bize hiçbir şey demese bile. Nasıl bulacağız? Şimdi bakın, karenin bütün kenarları eşit olduğu için ben bu yüz dört metreyi bu dört kenara eşit şekilde paylaştırabiliyorum. Eşit şekilde paylaştırmak tabii ki de bildiğiniz gibi bölme işlemi demekti. Hemen yüz dördü bu dört kenara böleceğim. onun içinde dört iki kez var. dört kere iki sekiz. ondan sekiz çıktı, iki kaldı. yirmi dördün içinde dört altı kez var. altı kere dört yirmi dört diyoruz. Cevabımız yirmi altı çıktı. Yani benim bir kenar uzunluğum yirmi altı. Bu durumda her biri yirmi altı santimetre, pardon metredir. Bu sefer bize metre olarak vermişti. Hemen geliyorum diğer sorularımıza.
Burada dördüncü sorumuzdan devam edelim şöyle. Yanda çevre uzunluğu verilen karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Bakın dediğim gibi ilk dikkat etmem gereken yer santimetredir diye sormuş. O halde benim şuradaki bir metreyi ilk önce santimetreye dönüştürmem gerekiyor. bir metre eşittir yüz santimetre diyeceğiz. Burada ilk bunu yapıyoruz. Şimdi dediğimiz gibi bunun bir çevresini bulmak, bir kenarını bulmak için bu yüz santimetreyi eşit şekilde bu dört kenara paylaştıracağım. yüzü dörde böleceğiz. onun içinde dört iki kez var. dört kere iki sekiz. ondan sekiz çıktı, iki kaldı. sıfırı aşağıya alıyorum. Şimdi soruyorum. Yukarıdan bir sayı inince soruyorduk. yirminin içinde dört beş kez var. dört kere beş yirmi diyorum. Gördüğünüz gibi bir kenar uzunluğu yirmi beş santimetre imiş. Gelelim beşinci sorumuza. Çevresi seksen dört metre olan kare şeklindeki bir arsanın. Hemen ben buraya kare olmadığı için burada şöyle bir kare çiziyorum. Ve bunun çevresi seksen dört metreymiş. Bir kenar uzunluğu kaç metredir? Hemen bakıyorum arkadaşlar, metre olarak istedi. Bu da metre. Bunu dönüştürmeme gerek yok. O halde hemen ne yapıyorum? Dediğimiz gibi karenin bütün kenarları eşit olduğu için seksen dördü eşit şekilde dört kenara paylaştırıyorum. sekizin içinde dört iki kez var. dört kere iki sekiz. dördü aşağıya çektim. dördün içinde dört bir kez var. dört kere bir dört diyorum. Yani bir kenar uzunluğunu yirmi bir metre bulduk. Gelelim son sorumuza. Çevresi kırk sekiz santim olan yine bir kare var arkadaşlar. Konumuz zaten karenin çevre uzunluğunu hesaplama. Çevresi kırk sekizmiş. Santimetre olan kare şeklindeki bir kartonun bir kenar uzunluğunu sormuş yine. Bakın yine aynı şeyi yapıyorum. Karenin bütün kenarları eşit olduğu için kırk sekizi dörde bölüyorum. dördün içinde dört bir kez var. dört kere bir dört. sekizi aşağıya aldım. sekizin içinde dört iki kere var. dört kere iki sekiz diyorum. Yani karenin bir kenarı on iki, on iki, on iki, on iki oldu. Gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.